Merhabalar. Ankara e, güzel. <clears throat> Ne kadar meraklısınız ayol. Çok meraklısınız ha. Vallahi billahi. Gerçekten. E millet e, ne yapsın efendim yani? Şortla. E, şortla geziyorlar. Yani. Ben e, namehremim. Ondan dolayı canım. Nasıl? Kız Zümrüt? Ne yapıyorsun Zümrüt? He? Aa, kız bana bak. Şeye gidiyorum. Nereye gideceğim? Aa, şu mantı e, çok şugara. Mantı çok şugar, siyahlı olan. Ay bu tutar beni. Vücuta halter yapıyor. Halter yapıyor kız. Gerçekten.
Boyut olarak değil. Yani aile olması altında
Aa, bu da Eylül'e benziyor.
karşıya geçer misin? Şey havası yok yani.
Hmm.
Böyle bir aile binası havası yok yani.
Aa, karşıdaki de e, kelayna, e, aman kelaynak demişim. Kel kanata benziyor. Kel kanat vardı, kel kanat. Hmm. Şu nasılmış? Aa, bu da beni tutmaz. Ay, mıncosu şugar ama. Yani. E bu nasıl? Bu da Hindi Necati. <laughs> Aa! Ayol ben adam olduğum halde o kadar öksürmedim. Bu ne ya? Bu da ne efendim? Getir götürme. Duymuyor ki beni. Getir götürme o. Ha, getir götürmüş. Yani. He, çarka düştüm, ne yapayım Zümrüt? Abla göndermiyorsun diyorsun ya.
Aa.
Ee, şey yapacağım diyerekten.
Bir ziyafet çekeceğim diyorsun, göndermiyorsun. Gerçekten. Zümrüt. Aa, bak Zümrüt, bunu da sana alıkayım bari. Ne yapayım kız? Evet abla, çarka, e, çarka e, gittim. E, çarktayım.
Ha, aynen. Benim oram.
Bir tane eşortman alacağım kendime. E, ağızlarını üç yüz, e, dört yüz beş yüzden e, açıyorlar. Vallahi yemin ederim ya. Bir tane eşortman. E, bu abla da ağzında maske var. Abla niye maske takıyorsun hala? <laughs> Günnur duymasın. Ha, Günnur görürse e, şey yapar. Sevinir. Aa, görüyorsunuz değil mi efendim? Hello. What? Pazardan alayım. Aa, kız baya Bedostar değil mi? Bedostar. <laughs> Ya pazar nerede? Pazar yok ki burada Zümrüt ya. Öyle pazar yok yok. üç yüz dört yüz T L istiyorlar. Şey dört yüz beş yüz. Lay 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 lay. Ambulansa e, Gebze'yi gönderiyorum. Geber, geber. Sen de e, o kırışık muşambada. Aa, şu karşıdaki kızın e, saç rengi güzel ama. E, e, bu da mavi giyinmiş. Mavi. E, Madi mi? E, Madi. Aa, şu çıtır ama. Bak. Hemen beni alıkıyor. Bak bak. Ama sarışın. Sarı yelöz olduğu için tutmuyor beni canım.
Sarı yelloz olduğu için tutmuyor. Bunlar da ebeveynler. Ne yapıyorsun amca, ne bekliyorsun? O te... Ne bekliyorsun? Tesbihini nereden aldın? Kaça aldın tesbihini? Ha, nerede satılıyor diye sordum da ondan dolayı. Bu da benim kocam. <laughs> Bana bak, eniştenin saygılı ol. Ay neredeyse götüm düşecek kız, mıncom düşecek buradan. Ha? Baksana oturduğum yere. Aa. Evet diyor. Ne ayol? Bir git başımdan ya. Git ya. Aa bak kacı bana tariz oldu ya, geldi. Aa kız merhaba merhaba, ne yapıyorsun?
İyi sen
Saç rengin ne kadar güzel, kendin boyuyorsun. Kaç numara?
Oksidan açıyorum ondan sonra
Orient, Oksiden, numara
sıfır beş
sıfır beş, sıfır bir.
sıfır beş bir
Açık renk. E çok güzel. E tamam. Aldık tarifi efendim, boya tarifi. Ha. Yok kaçı e, biraz e, şeye girince e, tutmaz beni. Tutsaydı sarı yelloz tutardı beni. Sarı yelloz, hadi sinyale devam. Şengül'le beraber. Tamam, karşıdan geldi. Aa Necati. Şey tek diş. <laughs> Aa. Amca bir şey sorabilir miyim ya? Amca. Ee, kendime bir tane şey alacağım aşiretmeyin.
E şimdi bu e, getir götüre tekrar bir şey soracağım ama duymaz. Abi, abi, bu getir götüre üye olmak kredi kartı mı istiyor? Getir götüre üye olmak, yemek söylemek, kredi kartı mı istiyor, üyelik mi? Kredi kartı. Aa, kredi kartı olmadan olmuyormuş efendim. Oo. E ben ne yapayım efendim, görüyorsunuz değil mi? Şu karşıdaki de e, çaprak bacaklı Janet'e benziyor. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ne kadar güzel. Bitiriyoruz diyor Sivaslı e, Malatya, Sivas Malatya diyor. Yani çaprak bacak Janet. Aa, geri. <laughs> Ha bu şugar ama. Kız! Çakmağın var mı? Nereden geliyor? Spordan mı? Enişten Günür de spora bak. <laughs> Sakın olimpiyat deme. <laughs> Kız, olimpiyat dersen madileşir. Aa, tarafın Arabi, let's go Korikuati. Me, ne ne demek ki? Amca gel otur biraz gel. Amca karnı aç mı? Amca karnı açsa valla şuradan e, sana e, restoranta götüreyim seni. Öyle mi? Ha tamam. Ha şu karşıda e, şey var. Oradan e, her şeyi söylerim. Amcama. Amcam bel e, fıtığı geçirmiş. Baksanıza. Yani. Yok sana yok. Sen beni alıkoyuyorsun.
Yok amca oradan e, belinden rahatsız. Şurada da karşıda e, pastane var. Lokanta da var. Ismarlarım. Ne olacak? Sonuçta e, yaşlı bir amca rahatsız. Bunun gibi biz e, kodaman değiliz bak. Altında jipi var. Ama adam değiller. Adam değiller derken yani benim için insan olsun. Benim için insan olsun. La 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 lay. Amca üzümü nereden aldın? Pazardan mı? Ha. Aa. Şey gelmiş, e, Zeynep Hanım gelmiş efendim. Hoş geldiniz. Tabii canım, ne yani? Yaşlı amcalara, teyzelere. Tabii ki yani. Çocuklarımıza, evlatlarımıza. Abla kaça aldın o ya?
İki yüz.
Kaç litre o?
Beş.
iki yüz T L. Markası ne? Orkide. Aa, kız bana bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? O e, bir tane yağ sordu mega e, şeyden, şuradan ileriden, şuradaki marketten. üç yüz seksen T L dedi.
Bir ara her şey
Sen şu an nereden aldın onu? Ben de alacağım.
Yunus'ta yukarıda market Yunus var ya.
Yunuslar Market. Tamam. Afiyet olsun. Yudum değil ayol orkide. Yudum yağı da kayboldu gitti, bana göndermiyor. Ne yapayım aman. Bir daha da onun adını anmam. Benim için insan olsun, benim için adam olsun. Ne öyle bir şarkı vardı ya, neydi ya? Ay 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 ay. Kornaya karşı benim de alerjim var gerçekten beyefendi. Aa, bu geldi.
Bir de kadınsın ya.
Bir de e, yani yani doğru söylüyorsunuz efendim. Bana demiyor, bana demiyor, korna çalana. Ben de e, korna çalana çok e, rahatsız oluyorum. Gerçekten.
Kız ne yapayım kız? E, regil ölmüşüm. E, bir tane eşortman sordum buradan. Bir tane eşortman. O da e, dört yüz T L diyor. Ucuzunu arıyorum. Ne yapayım kız? Aman. Bu da beni alıkıyor. Asla sana mıncımı lıkmayacağım. Asla sana putkamı lıkmayacağım. Ha böyle tek diş gibi e, şey, tek diş gene senden iyi. Necati gibi, hindi gibi gidersin. Evet, yüzüm deforme olabilir. Kendimle barışık bir insanım. Olabilir. Yani kimse e, benim moralimi e, istini istinati olarak tantana içerisinde. Oo, ablanın kıyafeti çok güzel. Abla kıyafetini nereden aldın sen?
Ay bunu çok eskiden aldım bir tanem ya.
Ay çok güzel ama vallahi billahi yakışmış da.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Güzelsin abla. Hmm. E, yeni aldım deseydi ben e, bakacaktım efendim. Yani. Merhabalar. Aa, şu kar karşıdan gelen de herhalde e, kanat. Kel kanat. <laughs> Vallahi Fuat görsün yemin ederim. Bak bu, bu videoyu izleyecek kel kanatlar ha. Yemin ederim. Aynı aynı. Domez yol domez. Lubunyaların e, şey domezliğini yapıyor. Ha, beni de arar demez mi? Ah İstanbul yaşanmıyor. Aa, sesi güzel mi? Güzel ama yani enişteci. Kel kanat dediğiniz zaman ha, gelmiş kaç yaşına hala şey yapıyor. Kel kanat. Kız kel e, kanatı e, ileride sakatatçı var Zümrüt. Oradan alacağım canım. Oradan alacağım canım. Ha. Delil o de. Kız pazara geldim ayol. Baksana amca bile pazardan çıkmış.
Evet. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl pazar e, uygun değil mi marketlere?
Valla normal fiyatlar pek de uygun hani.
Ne aldınız?
Vallahi ekmek aldım, şey aldım.
O neyi, pasta mı, bana mı aldın?
Canın sağ olsun.
Aa.
Canın sağ olsun.
Ay canım benim bir tanem. E numaramı vereyim sana. E bir kahvemi gel iç. Yaz. Koy onlara yere. Bak araba pazarında bende de var. Yaz canım numaramı.
Şey, terapiste falan olur musunuz yoksa?
Efendim?
Şey misiniz normal bir bayan mı erkek, ben anlamadım.
Evet ben e, transseksüelim. Beğendin mi beni?
Güzelsiniz, güzel. Çok güzelsiniz.
E tamam. Numaramı yaz.
Neyse sonra ben bir dönüşte bakayım, olur mu?
E tamam.
Tamam, görüşürüz.
Tamam canım. Sen gacı mı istedin, lale mi?
Arkada değil mi?
Yani e, benim adım e, Handan, verir yandan, soldan, sağdan.
Teşekkür ederim.
Anladın mı canım? Ha.
Aramızda kalsın.
Aramızda kalsın. Le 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 le. Niye her yerde numaram yok mu sosyal medyada? Ee. <clears throat> Merhaba. Nasılsın abi? Gel gel. Gel abi. Ne yapıyorsun? İyi misin abi? Ne yapıyorsun? İyi misin? Bir ihtiyacın, bir arzun var mı? Bir ihtiyacın, bir arzun var mı? Vallahi bak şu karşıdan sana çay ısmarlayayım, poğaça. Ne dersin?
Öyle bir şey yok.
Ha.
Böyle bir isteğim yok.
Tamam. Tamam canım.
Tüm hayranlarıma armağanım olsun efendim. Halkla iç içe olan bir lalü. Sibel Baysal'ın röportajı. Tüm hayranlarıma armağanım olsun efendim bu. Olur mu? Hadi bakalım. Deli gönül hangi dala konarsın? Vallahi billah senin gönlün neylesin? Kim ahımı alıp Allah'a havale ettim. İşte benim derdim hakla iç içe. Demek ki efendim akşama gerek yok, geceye gerek yok. Gündüz de çıkmış olsam Sibel Baysal bir markadır. Papatyalarla öpüyorum sizleri.